Dağıtacaktım ağzını burnunu da. İşte elimden aldılar.
Ha. Ver bakayım şunu. Ver, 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 ver. Ya bu ne sinir ajan ya?
Ya çakmak çakmak gözleri, kartal kaşlarıyla <laughs> nasıl yakışıyor sinir be?
Aynen, aynen. Vahşi imaj durumları hani. Sana.
Sulandırmayın.
Sulandırmasana oğlum.
Aa oğlum habere bak lan, Ediz yine gazeteye çıkmış.
Ya dur düşünüyoruz oğlum.
Senin düşün düşün. Oğlum oyuna bak lan tahtaya. Haydi.
Gençler.
Evet abi.
Sakin.
Hayırdır?
Küçük harfle.
Abi ama küçük harfle konuşsak imla kurallarına uymaz değil mi?
Öyle mi?
Öyle mi?
He?
Yok.
Espri mi bu?
Yok canım, ne esprisi?
Şakacı.
Yok abi ben şaka olarak değil, sen yanlış anladın. Ben hani satranç falan.
Kes kes, anlayacağımı anladım ben, hadi.
Abi, abi.
Kaybol. Abi, Bu taşınmaz. Koskoca masa yapma.
Hadi.
Abi.
Olur mu? Olmaz.
Kaybolun. Kaybol. Hadi canım.
Hadi hadi hadi.
Hadi. Hadi.
Ya. Hadi oğlum.
Bırak hadi. Bırak.
Kaybolun.
Bu ne abi? Abi lavukları ne dövmüşsünüz ya? Pes yani.
Lafı bile olmaz bu oğlum. Birini benzetmek istesem öyle bir benzetirim ki hayal bile edemezsin. O da olay mı oğlum?
Abi ya paparazziler mimler seni. Başını artırırlar sonra bırak.
Ya sorun olmaz. Babamın bir sürü tanıdığı var. İstediğim kareyi çıkartır, istediğim kareyi bastırırım. Güzel çıkmışsın.
Abi her şey okey de aklım bir türlü kesmiyor ya. Şuraya bak. Oğlum Ediz hakkında yazılanları okudunuz mu? Oğlum var ya bitti abi, bunu kim yaptıysa bitti ya. Baba doğru söylüyorsun. Bir de flash haber demişler. Abi resmen eceline susamış bunlar ya. Lafa bakın, lafa bakın. Ayla olayının iç yüzü. Kapıda olay çıkarttı diye gazetelere çıkan Ediz Cevaloğlu aslında çok kötü dayak yedi.
Arkadaşlar, hocamız geldi, ayıp olmuyor mu?
Arkadaşlar, sınıfta öğretmeniniz varken onun adına uyarıda bulunmanız her ne şekilde olursa olsun doğru değil. Öyle değil mi?
İlla ki hocam da sizden bir ses çıkmayınca...
Sen de bu görevi sana verdiğimi sandın, öyle mi? Teşekkür ederim.
<laughs> Önemli değil hocam. Ne zaman ihtiyacınız olursa.
Neyse çocuklar, neyse.
Yanlış oldu hocam.
Yok oğlum, bu kadar çabuk olmaz. Olursa da bu kadar çabuk nasıl olur? Olmaz.
İki V olacak. Cevvaloğlu.
Ediz'in yıkılan karizmasının altında kalan Aylin. Utancından okula bile gidemiyor.
Kim yaptı bu siteyi?
Kim yaptı bu siteyi?
Ay aslında o şu anda bilinmiyor.
Kim yaptı bu siteyi? Cevap ver lan! Bittiniz lan siz!
Kırmızı çiçek göndersem ağır kaçar. E pembe de çok duygusal olur.
Sonra görüşürüz Sefa. Dur dur dur.
Hayırdır güzelim?
İyidir. Sana haberlerim var.
Ne gibi?
Önemli. Hoşuna gidecek.
Atla bakalım. Ne haber çocuklar? Bakın arkadaşlar. İnsanların hayatlarında özel olan ve özel kalması gereken şeyler vardır. Bunların teşhir edilmesi ahlaki açıdan son derece yanlış bir davranıştır. Bilmem anlaşabiliyor muyuz? Eğer anlamadıysanız bile az sonra anlayacaksınız.
Aşağılık paparaziler, budur işte sonunuz. Ediz'cim tebrik ederim canım. Ellerinize sağlık. Çok çok iyi.